Bugün yaptığım villayı göstereceğim. Hileyle yapmadım bunu. YouTube'dan bakaraktan yaptım adım adım. Bakın arkadaşlar, bu dış görünüşü. Güzelse like ve abone, yorum atar mısınız? İçi güzel dese de paylaşın. Bakın arkadaşlar. Bu ta, bura böyle tarlamsı bir şey. Ortasında da ağaç var. Burada oturuyorsun, arkadaşlarınla konuşuyorsun. Burada havuz, böyle giriyorsun. Yüzeyim de hatta. Bari size göster. Aa, neden yüzülmüyor ya? Arkadaşlar işte böyle yüzüyorsunuz, yüzüyorsunuz. Artık yeter deyip çıkmak mı istediniz? Çıktınız, geldiniz buraya. Ah, burada böyle yatıyorsunuz böyle güneşe karşı. Bronzlaşıyorsunuz. Ondan sonra bura bizim mutfak bu bölüm. Bura böyle, burada oturma yerleri, salon. Burada bizim akvaryum. Bizim balıklar yüzüyorlar. Burada da böyle dekorasyon için böyle şeyler yaptırdık. Videomuzda ne bu arıyor? Arkadaşlar özür dilerim, bir problem çıktı. Lan bir gidin lan. Bu sizin için gelsin bu öldürme. Bu da bizim e, şey neydi mutfağımız. Bu da bizim mutfağımız böyle. Bura fazla mı ki? Kırmam mı gerek? Neyse böyle iyidir. Böyle dolabımız bayağı yaptık. Burada güzel böyle çimenli bir yer. Burada böyle içecek içmemiz için bir yer. Geliyorsun böyle oturuyorsun şuraya. Bura büyüklerin yeri. Ama bize büyük falan fark etmiyor. Oturup böyle istediğiniz bir içecek içebilirsiniz. Öyle alkol mu alkol yok. Bu creeper'ı söyleyeyim. İşte göstermeyeyim size. O sürpriz size. Lan bir git. Boş biraz. Ben video çektiğimde var, varlar. Video çekmediğimde yoklar. Bu ne ya? Bu da böyle ocağımız. Şu an çalışmıyor. İki dakika çalıştırıp geliyorum.
Arkadaşlar bir terslik çıktı. Yani dumanlar geliyor da ondan sonra tekrar gidiyorlar. Yapacak bir şey yok. Bu nereden geldi anlamadım. Neyse böyle çıkıyoruz. Çıktık işte. Bura bizim banyomuz. Bu da aynamız. Ben çok aynaya benzetemedim. Buraya böyle duvar. Burada cam var. Böyle. Böyle geliyorsun, sabah uyandın mı yatağından? Böyle geliyorsun, elini yüzünü yıkıyorsun. Saçını yapıyorsun. Ondan sonra gidiyorsun. Attım ben şimdi uyanmamışım. Burada uyuyorum. Aa, kalktım sabahları. Buradan elimi yüzümü yıkarım. Bura hoş. Burada böyle dekora-, dekorasyonu böyle söyleyemedim ya. Bura bizim acil kıyafetlerimiz. Zırhlarımız. Bu da bizim kıyafetlerimiz. Nereden kullan geldi lan? Neyse arkadaşlar, bu oyuna ne oldu? Neyse burada da oturuyorsun. Merdiven koyamadım. Bu cama yapıştığı için. Ama neyse boş verin. Bu kadar evimiz. Bir de burada böyle şömine gibi bir tarz bir şey. Sanırım şömine. Böyle ateşimiz yanıyor. Hiç başka göstereceğim yok. Ha, burada böyle. Bu da ağaç diyelim. Ağaç tarzında bir şey yapmaya çalıştım. Bunlar böyle ışıklarımız dekorasyon yerinden. Buradan aşağıya iniyoruz. O, bu sesler e, kardeşimin sesi. Of ya, bu kaç seferdir yağmur yağıp duruyor. Yağmuru sevenler de yorumlara gelsinler. Böyle işte. Güzel. Buradan da böyle duman. İşte normalde böyle gidiyor bu ocaktaki dumanlar. Yanıyor. Ama buradaki böyle tepe çıkıyor. Ama orada şey var. Neydi şey çektiği için onlar yok, yok oluyor. Abi de bunu göstermedim. Bu da böyle aşağıya gidiyor. Normalde bura böyle değil. Böyle iki duvar. Geliyorsun, burada da mavi camlar vardı. Ne böyle gitti be. Abim geldi bunu böyle yaptı. Çok güzel yaptı. Sevdim ben. İşte bu kadar evimiz. Bunun en üstüne şakacıktan bir şey yapsam mı ki? Ne pistiydi ya? Helikopter pisti. Ya yapmayacağım. Hmm. Neydi ona? Ne diyorlardı? Arabaları park ettiğimiz yere. Ha, garaj garaj yapmayacağım ya. Ya da yaparım buraya bir tane şöyle.
Bu kadardı arkadaşlar. Bir de bazı şeyler daha göstereceğim. Böyle arkamızdaki dekorasyonlar da böyle arkadaşlar, sizin gözünüzün önünde bir şey yapacağım. Ben buraya yapmayı unutmuşum. Çok özür dilerim. Bir aksatmalar oluyor boyunda. Ah. Bu kadar da arkadaşlar. Evimi beğenenler like atıp abone olup yorum at yorum atıp ve nasıl denilirse he, yorum yazıp ve paylaşabilirsiniz. Paylaşın işte sevdiyseniz. Böyle işte. Böyle çok güzel bir evim var. Ben dedim hiç villa yapmıyorum. Bari YouTube'dan baksam ne olur dedim. Böyle buralarda. Aa biz ben buraları da göstermedim. Buralarda böyle. Çok güzel bir evim var kendim için. Ben seviyorum kendi evimi. Siz bilmem. Sizi ben bilmem yani. Böyle akıp gidiyor. Bu sudan böyle mesela atıyorum. Ah. Mesela diyorsun ben bu suyun içinde yüzeyim. Ayağa kalktım. Böyle birazcık gideyim. Bu akıntıyı bilmiyor musun diyelim. Böyle gidince birden böyle düşebilirsin. O şey içinde bir şey olmuyor. Yani buraya bura akın akılmıyor diyelim. Nasıl desek anlatamadım. Buralara bir şey yapsan kötü gözükür. Yani şu tarafları. Arkadaşlar bu da benim karakterim. Bu da Alex. Kardeşim işte. Sevinç yapmasan olur mu? Ya bu neden attı ya? Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu da ilk benim Minecraft videomdu. Hadi görüşürüz. Korktum lan. Bir kişi benim sunucuma girip de benim evime girmiş dedi. Hadi görüşürüz.